Odasında beklememi sorun etmeyecektir.
Kendisi gelene kadar sizi odasına alamam. İsterseniz burada bekleyin.
Ya geç gelirse?
Çok üzgünüm ama yapabileceğim başka bir şey yok.
Beren Hanım. Sizi basından tanıyorum. Ben Ali'nin çocukluk arkadaşıyım. İsmim Nazım.
Tanıştığınıza memnun oldum. Ali sizden hiç bahsetmemişti.
Epeydir görüşemiyorduk.
Geldiğinizden haberdar mı?
Ha, Ali henüz gelmemiş.
Dilerseniz odamda bekleyebilirsiniz.
Çok memnun olurum. Hanımefendi beni içeri almıyordu da.
Sadece işlerini yapıyorlar.
Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak? Seni görmeye geldim. Sağ olsun Beren Hanım sen gelene kadar benimle ilgileneceğini söyledi.
Ali geldiğine göre ben artık odama geçiyorum. Tanıştığınıza memnun oldum.
Ben de. Bir ara üçümüz beraber yemek yiyelim. Ne dersin Ali?
Seninle yemek yemeye falan niyetim yok benim Nazım. Şimdi Beren'in elini bırak, defolup git buradan.
Çocukluğumuzdan beri hiç değişmedin değil mi? Hep öfkeli Ali. Birbirimizi 7-8 yaşından beri tanırız. En son karşılaştığımızda biraz tartışmıştık da anlaşılan öfkesi hala yatışmamış.
Beren bizi yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Sen böyle mafya ayaklarında dolaşacağına artist olsaydın ya Nazım. Ne saçmalıklar zırvalıyorsun deminden beri.
Benim tepeme attırma Ali. Buraya seninle adam gibi konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın benimle Nazım? Zavallı Hikmet amcayı nasıl öldürttüğünü mü yoksa öldürdüğünü mü anlatacaksın?
Anlamadan dinlemeden insanları nasıl da suçlamaya hazırsın. Bir kere şirketin etrafında gördün ya.
Anlamadan dinlemeden mi? Sen tipik bir suç makinesisin Nazım. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, defolup git buradan.
Senden ayrıldıktan sonra çok düşündüm. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Benim o olayla alakam yok.
Hiç boşuna bana masum ayakları yapma Nazım. Büyük patronlardan biri için çalıştığını biliyorum. Dikkatleri kendi üzerinden çekmeye çalışıyorsun değil mi? Bu raporun şimdiye kadar çıkması gerekiyordu. Bak, sigorta şirketiyle görüşmek için bu rapora ihtiyacımız var. Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum. Gelsene Beren.
O aşağıda yaşananlar neydi öyle Ali? O adam senin arkadaşın mı değil mi?
Nazım'ı uzun yıllardan beridir tanırım Beren ama arkadaşım olduğunu söyleyemem.
Adam çocukluk arkadaşı olduğunu söyledi. Yoksa sonradan mı aranız bozuldu?
Nazım hiçbir zaman benim arkadaşım olmadı Beren. Annesi ben küçükken evimizde çalışırdı.
Nasıl yani? Annesi evde çalışıyor diye mi arkadaşlık yapmıyordu?
Ben insanları sınıflandıran birisi hiç olmadım Beren. Üstelik Nazım'ın annesini de çok severdim.
Belki annenle baban izin vermiyordu.
Beren derdin ne senin? Niye Nazım'la olan arkadaşlığıma bu kadar taktın anlamıyorum.
Bir şey takmadım canım. Sadece adama kötü davrandın. Onun için.
Nazım'a kötü davranmamın sebebi annesinin temizlikçi olması değil Beren. Nazım'ın adi bir pislik olması. Bak sakın ola. Ben burada yokken buraya gelirse onunla görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın.
Ben çocuk değilim Ali. İstediğim yerde istediğim adamla görüşürüm. Sen bu akılları bana vereceğini git Şule'yle ilgilen.
Ben çok ciddiyim Beren. Bak Nazım tehlikeli biri, ondan uzak duracaksın. Tamam mı?
Of, ne kadar abartıyorsun Ali. Sanki adam katilmiş gibi.
Bak güvenlikle de konuştum. Bundan sonra bu şirketten içeriye adım atamayacak.
Ya adam sana merhaba demek için gelmiş. Şu yaptığına bak.
Bu işin şakası yok Beren.
Ali! Niye bağırıyorsun oğlum ulu orta?
Amca Nazım buradaydı.
Nerede, şirkette mi? Peki bunun Beren'le ne alakası var? He?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.